Evet aşkım, bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugün şey yapıyoruz. Ormanda kupa oyacağız. Bardak oyacağız. Değil mi? Bir şeyler oyacağız ya kendimize.
Bardak oyunu. Kuksa diye bir bardak yapacağız.
Kuksa.
Evet.
Kuksalar parayla satın alınamaz. Hediye edilebilir. Ona göre. Ama biz satın aldık.
Aynen öyle.
Yapmayı satın aldık biz.
Ya da kendin yapacaksın.
Bug'ını bulmuş. Evet. Nasıl bir yer?
<laughs> Çok keyifli.
Ne düşünüyorsunuz efendim? Yeni geldik buraya.
Çok tatlı duruyor.
Çok tatlı gözüküyor. Hey, hey, hey.
Bunları benim yapmam gerekir. Doğum günü sahibi sensin. <laughs>
<laughs>
Şekilde getiriyorum. Baskıyı yapıp arkaya doğru çekiyorum. Elyaf yönü dediğim olay da mesela şuralarda karşılık veriyor. Ağacın su yönü, şöyle çizgileri baktığınız zaman görebilirsiniz. Bu çizgileri devam eder bu şekilde, böyle gider. Böyle aldığınız zaman çok daha pürüzsüz noktalar ortaya çıkar. Bunun gibi. Arkaya doğru kolu çekiyorsunuz. Birincisini aldıktan sonra birinciyi aldık ya. Aynı noktadan tekrar bir 4 tane falan alabiliriz. Bir kase formunda olacak. Şimdi bir tane de örnek getireceğim.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Harika gidiyor. Çok güzel gidiyor bak.
Gel bakalım seninkine.
Bak. Bunu böyle alıyoruz. Tamam mı?
Bildiğin yarılamışsın ya.
Evet.
<laughs> Tamam tamam, gaza gelme hadi. Çalışmak istiyorsan benimkine beklerim. Bir de şuradaki minnak emek.
Seninkini de yapalım.
Canım kıyamam. Deniyordu.
Bu böyle şey espresso bardağı gibi oldu böyle sadece.
Uğraşıyordu.
Yeter. <laughs> Ama bence öyle değerlendirilebilir.
<laughs>
Çoğuna geçtin şu an.
Üçte ikisi bitmiş. Üçte birinden az kalmış hatta. Mutluyum.
Dur bakayım.
Yoruldum.
Dur bakayım. Wait be, tutuşa bak be.
Şöyle bir çekeyim. <laughs>
Yazı yazacaktım. Normalde şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba buna?
Şey yapabiliriz. Böyle bunun diğer tarafında bak bir dur.
Hı. Dur ben şu an deniyorum sadece.
Göstermeyeyim. Tamam.
Bak şöyle yaptık mı? Tamam mı? Bak ne oldu bu?
Buğra'nın B'simsi.
Bak D oldu.
<laughs>
Bir de T yapalım.
Aşkım.
Bak. Aa çok güzel oldu bu arada.
Bakayım.
E, T.
<laughs> Çok tatlı oldu evet.
Ben bitmiş benmişim. Öyle.
Kadraja gir.
Aşkım bu aa tabii
Sizden çift fotoğrafı alabilirim değil mi?
Alabilirsin
ki.
Tezgahın arkası.
tabii ki. Nasıl? Kupalarımız bitti.
Çok keyifli ve çok eğlenceliydi.
Şöyle yaptık.
Çok da güzel oldu.
Birbirine geçmeli. Beğendiniz mi? Evet.
Aşkım nasıl geçti etkinliğin?
Çok güzel geçti. Ama bak seninkini aldım direkt, görüyor musun? Seninki daha güzel bu.
Evet. <laughs> Hayır.
<laughs>
Desenlerin daha güzel olduğu konusunda yalan söyleyemeyeceğim ama. <laughs>
Çünkü ben köpek gibi bir saat zımpara yaptım.
Resmen şuraya bak, pürüzsüz hale getirdi ya. Deli gibi içini dışını.
Crazy.